Evet, değerli Art TV izleyenleri, şu hesabı, daha doğrusu hesaplamalar kümesini bir neticeye bağlayalım. Şimdi en son yaptığımız hesapta hatırlatalım. Ne yapıyorduk biz? Güneşin Zodyak'taki Right Ascension tabir edilen açılanması 45 derece iken ufki irtifa ya declination değeri nedir? Bunu hesap etmeye gayret ediyorduk. Burada veri olarak kaydettiğimiz gölge iz düşümlerini ki bir yıl boyunca, hatta bir yıldan da fazla bir süre boyunca kaydetmiştik. Dolayısıyla bunların sabitliğini sağlamıştık ve bir devir, bir revolution'ı aslında kaydetmiştik. Şimdi belli başlı günlük gölge hatlarını çizerek bunların bu konumdaki 7 santimlik bir çubuğun verdiği gölgeye göre tezahür eden izlerini ölçüsüyle zaten biliyorduk. Kış gün dönümü, yaz gün dönümü, bahar ve güz özdeş çizgilerini tespit etmiştik. Şimdi bunları tespit ettikten sonra artık herhangi bir noktanın, o hatlar üzerindeki herhangi bir noktanın merkezi noktaya, yani bu koordinat sisteminin merkezi noktasına mesafesini tespit etmek ya gölge boyunu ölçmek çok kolaydır. İki nokta arasındaki şeydir. İki noktadan geçen bir doğruyu düzlemde düşündüğümüzde o doğrunun doğru parçası olan kısmıdır. Bir line segment'tir ya doğru parçasıdır. Şimdi bunları ölçebiliyoruz. Ayrıca oradaki çizgiler oluştuğunda veya gölgenin temsil ettiği çizgiler oluştuğunda onun diğer çizgilerle olan açılanmasını da açı ölçerle kolaylıkla ölçebiliyoruz. Bir hayli hassasiyetle ölçebiliyoruz. Başka niye ölçüyoruz oradan? Şimdi takvimin hangi ayındayız, hangi günündeyiz? Onu da kenarına not etmişiz. Günlük vakitlerden öğle vaktini bilebiliyoruz. Günlük gölge hattına gölgenin başladığı noktadan itibaren çizilen dikmedir. O günkü gölgelerin en kısasıdır.
Şimdi başka neyi ölçebiliyoruz? Gölge oluştuğunda ve gölge bitim ucu o günkü gölge hattının üzerinde bir noktada bulunduğunda gölgeyi temsil eden çizgi ile günlük gölge hattını kurduğu açıları ölçebiliyoruz. Daha oluşurken bunları ölçtük ve yayınladık. Şimdi çok fazla aslında veri var elimizde. Dolayısıyla bunları mantıklı olarak birleştirerek birçok şeyi buradan bilebiliyoruz. Şimdi geldik şeye.
Lazım mı?
Şimdi Güneşin zodyaktaki derecesi 45 derece iken bu konumu biz nasıl tespit ediyoruz? Açı ölçerle açı ölçerin odaklarını diyelim 90 derecelik odağı ile merkezi odağını doğu batı çizgisine ki 0 derece doğuyu gösteren çizgiye hizaladığımızda 45 derecelik ışını çizmek için 45 derecenin karşısındaki noktayı işaretleyip o noktayı koordinat sisteminin 0, 0 koordinatlı noktasına birleştiren doğruyu çiziyoruz. Şimdi bunu çizdiğimizde çizdiğimiz çizginin bir kısmı bir çeyrekte, diğeri ise onun zıttı olan çeyrekte çıkıyor. Şimdi gölge bir fiil bir çeyrekte, gölgenin aslında bir nevi ikizi diyebileceğimiz ama bize esas ölçüyü veren kısmı ise onun zıttı olan çeyrekte çıkıyor. Yani biz gölgeyi temsil eden doğru parçasını taşıyarak gölgenin bir fiil oluştuğu çeyreğin zıttı olan çeyreğe taşıyoruz ve orada ölçüyle çiziyoruz. Ve ondan sonra o ölçüyü veya o çizgi ile 0 dereceli başlangıç kabul ettiğimiz 21 Mart 2024 gölge hattının bir ışın olarak tarif edildiği 0 dereceli doğuyu esas alarak bu iki çizgi arasındaki açıyı ölçüyoruz. Şimdi birini sabit tutup diğer değişen açıları ona göre ölçüyoruz. Şimdi 45 derecelik açıyı bu şekilde tespit ettik. Şimdi ondan sonra o açıyı tespit ettikten sonradır ki gölgenin bilfiil oluştuğu çeyrekte gölgenin bitim ucu tam da o günkü bahar ekinoksunda günlük gölge hattının üzerindeki noktadayken gölgenin boyunu ölçüyoruz. Yani o nokta ile koordinat sisteminin 0, 0 koordinat noktası arasındaki ölçüyü ölçüyoruz. Gölge boyunu bu şekilde tespit ettik.
Şimdi gölge boyunu tespit ettikten sonra çubuk boyu zaten sabit. Onu deney boyu da sabit tuttuk, 7 santim. Şimdi yüksekliği 7, tabanı buradaki ölçüye göre 8 tam onda 7 santim olan bir kurguyu kurarak onu üçgene tamamlıyoruz. Bir hipotenüsü çizerek. Şimdi bu üçgenin iç açılarını mütalaa ederek ufki irtifağın A açısıyla temsil edildiğini düşünerek bu A açısını hesap ediyoruz. Bu hesap da şöyle yapılıyor. Trigonometrik özellikleri kullanarak A açısının B açısına nispeti ya B'yi 90 derece eksi A diye yazıyoruz. A ile B'nin yekûnunun bir dik açıya eşit olduğu bilgisiyle üçgenlerin umumi bilgisinden. Şimdi A açısının 90 derece eksi A'ya nispetinin A'nın gördüğü kenar olan 7 santimlik kenarın B'nin gördüğü ya 90 derece eksi A'nın gördüğü kenar olan üçgenin tabanı olan ya gölge hattı olan çizgiye nispetini kuruyoruz. Bunu da iki ayrı kesiri oluşturarak kesirleri birbirine eşitleyerek yapıyoruz. Şurada. Şimdi burada aslında B açısını A'nın cinsinden yazdığımızda bir bilinmeyen var. Bir bilinmeyen olunca bu eşitlik çok kolay çözülüyor. İçler dışlar çarpımı tabir ettiğimiz açılımı yapıyoruz. Yahut da şöyle diyelim. Birinci kesrin payıyla ikinci kesrin paydasını çarpıp eşitliğin bir yanına, birinci kesrin paydasındaki terimler ile ikinci kesrin payındaki niceliği çarparak eşitliyoruz. Şimdi ondan sonra tabii 90 derece eksi A'nın bir terim olarak iki unsurdan oluştuğunu düşünelim. O parantez içerisinde yazılıyor. Dolayısıyla biz 7 ile 90 dereceyi çarpıyoruz ama 90 derece ile, şimdi şöyle diyelim, 90 derece eksi A açısı ibaresi parantez içerisinde yazılıyor ve 7 ile 7 parantezin dışında kalıyor. Şu şekilde yazılıyor.
Dolayısıyla biz bu parantezi açıyoruz. 7'yi 90 dereceye çarpıyoruz. 630 derece. 7'yi A ile çarpıp işaretini yazıyoruz. Eksi 7A oluyor. Şimdi bunları düzenleyerek 630 derece eksi 7A'nın 87 A bölü 10'a eşitliğini buradan yazdık. Bu işlemler aslında karmaşık gibi gözükse de son derece yalın işlemler. Yani herkes yapabilir bunu. Şimdi A'lı nicelikleri eşitliğin bir yanına almak için şöyle bir işlem yapacağız. Şimdi hem bu A'lı nicelikler eşitliğin solunda da var, sağında da var. Şimdi ben şöyle görüyorum. Eğer şu eksi 7A ibaresi nötralize edilebilirse burada sadece 630 derece kalır. Burada ise sadece A'lı şeyler kalır. Nicelikler kalır. Dolayısıyla bunu nötralize etmek amacıyla eşitliğin sağına artı 7A'yı ilave etmek icap ediyor. Ama bu eşitliğin sağına artı 7A niceliğini ilave ederken eşitliğin soluna da o niceliği eklememiz gerekir. Denkliğin sağlanması için. Dolayısıyla umumi bir işlem yaparak köşeli parantez içinde yazdığımız bu ibarenin her iki kısmına da, yani soluna da sağına da artı 7A ekleneceğini bildirme amacı şöyle yazıyoruz. Şimdi bu işlemi yaptığımızda eksi 7A artı 7A nötralize oluyor. Artı 0 diye yazıyoruz onu. Şimdi eşitliğin buradaki kısmında ise 87A bölü 10 artı 7A olarak yazılıyor. Şimdi burada 630 derece kaldı. Orada bir mesele yok. A'lı terimleri düzenleyeceğiz. Şimdi şurada 630 derece 630 derece hangi A'ların eşiti? Şimdi bir defa burada 8 tam 10'da 7 ya 87 bölü A var. Bir de 7A ekledik. Şimdi tam sayıları tebarüz ettirmek için 8 tam 10'da 7A'yı 8A artı 10'da 7A diye yazdık. Bir de 7A ekledik. Şimdi tam sayılı A'lar ortaya çıktı mı? Çıktı. Bir yerde 8 adet A var. Bir yerde 7 adet A var. Bir de 10'da 7 A var. Yani bir olmayan, bir A bile olmayan bir kısmı var.
Burada. Şimdi 8 adet A var, 7 adet A var. Toplamda 15 adet A var. Bir de birden küçük kısmı var. 10'da 7 A var. Bunu da şöyle yazdım. 15, 10'da 7A eşittir 630 derece. Şimdi A'nın buradaki coefficient'ı ve katsayısı 15 tam 10'da 7'dir. Bunu eğer nötralize ederek 1'e dönüştürürsek A 1 ile çarpılır. A'nın 1 ile çarpımısı A'dır. Şimdi demek ki buna yönelik bir işlem yapacağız. Bunun için de şunu yapıyorum. Şimdi şöyle diyelim. Bütün ibareyi köşeli parantez içerisine aldım. Köşeli parantez içerisine aldığım ibarenin içinde bir eşitlik var. Eşitliğin soldaki yanında dereceler var. 630 derece yazıyor. Sağındakinde ise 157 bölü 10 A açısı var. Şimdi bu 157 bölü 10 belasından kurtulmak için bu köşeli parantezin dışarısına bir çarpma işlemini düzenleyip o kesrin devrik olan tersini 10 bölü 157 ya 157'de 10 kesrini yazıp çarpıyorum. Şimdi 630 derece 10 ile çarpılıyor. 6300 derece bölü 157 oluyor. Yani 6300 derecenin 157'de biri olan bir nicelik eşitliğin solundaki yanında tebarüz ediyor. Şimdi A'nın coefficient ya katsayısı olan 157 bölü 10 ise 10 bölü 157 ile çarpılınca şuradaki abuk subuk sayılar birbirini götürüyor. Onlar birbirini götürüyor. 157'ler birbirini götürüyor. 1 bölü 1 eşittir 1. 1 çarpı A açısı eşittir A. Demek ki burada da A kalmıştır. Şimdi A'nın değerini burada 6300 bölü 157 işlemiyle bulacağız. Şimdi şu işlemi şurada yapıyorum ve 40 derece buluyorum. Küsuratı var ama bizim işimize yarayacak bir şey değil o. 40 derece.
Şimdi geldik şuraya. Şimdi 45 derecelik right ascension vaziyetinde declination 40 derecedir. Şuraya yazdık şunu. Bir başka deyişle söylersek güneş zodyakta 45 derecelik bir açılanma vaziyetine geldiğinde 0 derece doğu ışınına göre ufki irtifahı da 40 dereceye çıkmıştır. Şimdi bunu